İşte sonunda yıllar önce kaybettiğim ailemi buldum. Bu güzel evde yaşıyorlarmış. Sonunda aileme kavuşacağım ve mutlu mutlu yaşayacağız onlarla. Merak etmeyin canım ailem. En sevdiğiniz evladınız geri geldi. Geliyorum şimdi. Dur bir şunlara sürpriz yapayım. Hı, bu da kim? Bu çocuk da kim böyle? Benim en sevdiğim çizgi filmi benim koltuğumda izliyor ve pizzamı yiyor. Bu çocuk da kim böyle? Hayır, hayır olamaz. Benim yerimi çalmış. Bunu nereden buldunuz? Hayır hayır ya, benim yerime birini bulmuş olamazlar. Ailem beni çok seviyor. Beni böyle terk etmez asla. Hatta kesin şu an sokaklarda beni arıyorlardır. Ay canım oğlum, pizzanı yememişsin. Ne oldu? Yoksa pizzayı beğenmedin mi? İstersen sana en sevdiğinden hamburger de yapabilirim. Meyve tabağı da hazırlarım canım oğlum.
Anneciğim en sevdiğim çizgi filmi izliyorum ya. Lütfen beni rahat bırakır mısın? Bir şey yemek istemiyorum. Allah Allah ya.
Tamam en sevdiğim oğlum benim. Nasıl istersen canım benim, canım ciğerim. Ne? En sevdiğim oğlum mu? İnanmıyorum. Her şeyi annem gitmiş bu çocuğa yapıyor. Ona oğlum diyor. Artık beni sevmiyorlar. Beni aramıyorlar. Artık ona hamburger hazırlıyor. Bana değil. Beni sevmiyorlar. Ama yok yok, babam dışarıda beni arıyordur kesin. Bu yağmurda çamurda beni arıyordur. Babam beni unutmaz.
Kerem canım oğlum benim, nasılsın bakalım?
Çok iyiyim babacığım. En sevdiğim çizgi film var, onu izliyorum.
Sana aldığım hediyeyi gördüğünde daha da mutlu olacaksın.
Ne? Hediye mi? Ne hediyesi? Hediyeleri çok severim babacığım, bunu sen de biliyorsun. Oley be oley, hediye.
Bilmez miyim canım oğlum? O yüzden sana hediye aldım zaten. Hediyen son model bir iPhone. iPhone 16 Pro Max Ultra S Plus Ultra Class. İşte canım oğlum, hem de ekstra büyüklükte. Tablet gibi maşallah. X Max Pro Max bu kardeşim.
Vay canına, inanmıyorum babacığım. Çakma değil değil mi bu? Orijinal aldın değil mi? Beni kandırmıyorsun yani.
Hayır oğlum, öyle şey mi olur? Sana en orijinalinden aldım yani. Sen benim canım oğlumsun. En sevdiğim oğlum. Evladım benim. Seni çok seviyorum. Her şeyden daha çok, herkesten daha çok seviyorum seni.
Canım babam benim be. Oley be oley. Yeni telefonum.
Ne? Her şeyden, herkesten daha mı çok seviyorsun? Çocuğa iPhone 16'nın en pahalısından almış. Vay be baba, demek beni bu kadar seviyorsun. Zamanında bana bu külüstür telefonu almıştı. Sonra da ben bunun fotoğraf makinesi bile yok deyince beni dövmüştü. Ben seni aradığımda telefonu aç yeter dedi. Fotoğrafçı mı olacaksın dedi bana.
Oysa ki o çocuğa gidip en lüks telefonu oluyor. Of of.
Ya babacım ya, bunun çöl sarısı rengi yok muydu? Bu siyah kapkara bir şey, ben bunu beğenmedim. Bunu iade edip sarı rengini alabilir misin?
Tabii ki canım oğlum, nasıl istersen, sen iste yeter ki. İstediğin rengi de değiştiririz. Eğer değiştirmezlerse onları döverim, vururum silahla, merak etme.
Çok sağ ol babacım, çok düşüncelisin.
Ne? İnanmıyorum. Çocuk rengini de beğenmedi diye telefonu değiştiriyor. Ben rengini beğenmesem bir sopa dayak yerdim bir de ya. Bu ne böyle? Görürsünüz ama siz görürsünüz. O daha çok sevdiğiniz çocuktan intikamımı alacağım. Demek onu benden daha çok seversiniz ha? O öldüğü zaman da böyle sevebilecek misiniz bakalım? Öldüreceğim o çocuğu. Görürsünüz. İntikamım acı verici olacak. Ailemi elimden almak ne demekmiş göstereceğim o çocuğa. Görür o.
Vay be, şuraya bak, yağmur dinmiş. Havanın güzelliğine bak, şuranın güzelliğine bak, çok güzel ya. Şuraya bak, ne kadar güzel bir gün. Oh, çok huzurlu. Gidip birazcık hava alayım bari. Arkadaşlarımın yanına falan uğrarım hem. Ne güzel olur ya, onları da çok özledim zaten.
Git bakalım git. Arkadaşlarının yanına git. Ne olduğunu göreceğiz zaten sonunda. <laughs>
Vay canına, bir dondurmacı, dondurmacı abi. Abi ben dondurma istiyorum. Çeşit çeşit dondurmaların var.
Evet evladım, hangi çeşit dondurmadan istersen vereyim sana.
Güzel. Tam da tahmin ettiğim gibi şapşal dondurma almaya gitti. Bu düzenek sayesinde şimdi onu havaya uçuracağım. Patlayacaksın, göreceksin sen manyak çocuk. Bu düzenek sayesinde daha önce dondurmacının yanına yerleştirdiğim TNT'ler patlayacak. O dinamitler patladığı an dondurmalarla birlikte bu çocuğu da öldürmüş olacağım ve ailem sadece beni sevebilecek. Bu çocuğu değil. Göreceksin sen çocuk. Patlayacaksın, havaya uçacaksın. Ailemi elimden çalmak ne demekmiş göreceksin.
Abi ben çilekli, vanilyalı, bir de çikolatalı istiyorum. Hepsi karışık olsun istiyorum. Böyle çok güzel olsun. Üstünde de çikolata parçacıkları falan olsun böyle. Çok güzel olsun benim dondurmam.
Tamam evladım, tamam, merak etme. Ben hindi edivereceğim sana. He, dur bakayım, ondan da koydum mu? Tamam, tam istediğin gibi oldu. Çikolatalı, vanilyalı, çilekli ve çilekli çikolata parçacıkları koydum üstüne. Nasıl olmuş?
Vay canına abi, leziz gözüküyor gerçekten. Çok teşekkür ederim. Şimdi onu löpür löpür yiyeceğim.
Hayır, yiyemeyeceksin çünkü seni havaya uçuracağım.
Al bakalım sana. <laughs> He, ne oldu ya? Niye patlamıyor bu? Hadi sene şapşal şey, patla artık, patla, patlamıyor.
Teşekkür ederim amca, eline sağlık. Oh, gidip bir güzel yiyeyim ben bu dondurmayı.
Ula bugünlük de bu kadar yeter ya. Ben de gidem evimde azıcık dinlenem. Sonra çalışırım.
İşte gittiler. Gidip şuraya bir bakayım, niye patlamadı bu salak patlayıcılar? O çocuktan kurtulabilirdim. Aptal şeyler, niye patlamıyorsunuz? Neresi bozuk acaba ya? Hı? Bu sesler de ne? Aa, patladı.
Arkadaşlar artık bir an önce eski halime geri dönmem lazım. Eski halime beni geri çevirmek için hemen kanala abone olup videoya like atın. Bıktım bu Joker ve bakıcıdan, bıktım. Hemen abone olup like atın.
Aa, hay Allah ya, gayet de güzel çalışıyorlarmış oysa ki. Nedense çocuğu patlatamadık. Aa, imdat! İşte bu sefer kurtuluşu yok. Bu sefer havaya uçuracağım onu. Buradan tam geçerken yine bu switch'i açacağım. Sonrasında da bütün TNT'ler patlayacak. TNT'ler yerde olduğu için fark etmesi de çok zor. Yani muhtemelen fark etmez, zaten salak bir şeye benziyor bu. Göreceksin sen, göreceksin, havaya uçuracağım seni. İşte yolda geliyor. Çok az kaldı.
La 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 hı? Bu ne ya, ne kadar tatlı bir kedi. Tutup şunu eve götüreyim bari. Kaçma ya, gel buraya gel. Seni eve götüreceğim tatlı kedi.
He, lan oğlum, hay kedine ya. Lan lan ne oluyor? Hayır, dur dur, hayır. Ulan ya yine patlatamadım. Yeter artık, yeter. Bu işi şansa bırakmayacağım artık. Ulan Kerem komiser, gerekirse seni ellerimle öldüreceğim, görürsün sen. O kadar tuzak kurduk, yine hiçbir işe yaramadı. Neyse bu sefer dokunmayayım da durduk yere yine havaya uçmayalım. Of ya, her yerim ağrıyor zaten. Çok kötü patladık ya. Ulan kendimizi patlattık salak gibi.
Evet kedicik, geç bakalım eve. Anne baba bakın eve ne getirdim.
Demek kedi getirdin eve, öyle mi? Ama üzgünüm, ben burada kedi istemiyorum ve seni de istemiyorum. O yüzden ikiniz de gideceksiniz buradan.
Hı, sen de kimsin? Ne oluyor burada böyle? Nesin sen? Nereden çıktın?
Ben bu ailenin gerçek çocuğuyum. Senin gibi sahte çocuğu değil. Onlar benim anne ve babam. Yani sen yokken ben vardım burada. Buradan derhal defolup gidiyorsun, yoksa seni öldürürüm.
Hayır ya, saçmalama. Onlar anne ve babam benim. Allah Allah ya, bırakıp gitmeyeceğim onları. Sen gideceksin asıl.
Demek öyle. Demek ölmek istiyorsun he? Tamam o zaman, öyle olsun seni sersem. Şimdi senden kurtulacağım ve ailemi geri alacağım. Benim ailemi çalmışsın. Göreceksin sen.
Ben kimsenin ailesini çalmadım. Onlar benim ailem zaten.
Hayır benim. Öldüreceğim seni. Gel buraya bakalım.
He, oğlum dur, ne yapıyorsun?
Evet oğlum, ne yapıyorsun? O senin kardeşin. Ne yapıyorsun? Ayrıca sen nereden Böyle? O benim kardeşim falan değil. Benim yerimi çalmış. O benim yerime geçmiş. Siz onu seviyorsunuz. Beni sevmiyorsunuz. Siz beni unutmuşsunuz bile.
Hayır oğlum, öyle şey mi olur? Biz seni çok seviyoruz. Seni aylarca yıllarca aradık ama hiçbir yerde bulamadık. Öyle olunca da Kerem'i evlat edindik. Artık bizim çocuğumuz olarak evimizde kalıyor.
Evet canım evladım, biz seni unutur muyuz hiç? Biz seni çok seviyorduk. Ama seni bulamayınca yeni bir çocuk evlat edindik. O da Kerem oldu işte. Ama onu benden daha çok seviyorsunuz. Ona güzel telefonlar almışsınız. Güzel yemekler yapmışsınız. Bana yapmıyordunuz. Babam beni dövüyordu.
Evet oğlum, çünkü seni daha çok seviyordum. Senin adam olmanı istiyordum. Eğer sana istediğin her şeyi alsaydım şımarırdın. Bizi bu kadar sevmezdin.
Evet canım oğlum, biz sen adam ol diye uğraşıyorduk. Biz seni daha çok seviyorduk, merak etme.
Kerem de aynı senin gibi bir çocuk. Yani onunla anlaşabilirsiniz. Kardeş olursunuz, merak etme. Ona aldığımız her şeyden sana da alırız.
Öyle mi? Gerçekten mi? Kerem'i öldürmeme gerek yok mu yani şimdi? Ama ben onu öldürmek istiyorum.
Yetti ama artık bak oğlum, kim kimi yiyor. Bak indir o bıçağı, delikanlı gibi dövüşelim. Kim kimi yerse. Var mısın lan?
Oo, sen de delikanlı çocukmuşsun ha. Seninle bir kavgaya girsek herkesi yeriz oğlum biz.
Tabi lan, ne sandın? Sen de vallahi cesaretli çocukmuşsun yani. Benim böyle karşıma çıkamaz herkes. Peşmaneye çeviririm vallahi adamı.
Ben sen böyle kedi medi sevince seni salak bir şey sanmıştım. Meğersem sen o kadar da salak bir şey değilmişsin yani. Delikanlılık varmış sende de.
Var tabi oğlum, adamın aklını alırız, sıkıntı yapma sen. Gel biz seninle arkadaş olalım. Biz sırt sırta verdik mi var ya, deviremeyeceğimiz adam yok oğlum senle.
Allah birader doğru diyorsun ya, ben seni sevdim. Senden kardeş olurmuş. Tamam baba, anne, bu benim kardeşim bundan sonra. Sıkıntı yok.
He şöyle canım oğlum, şimdi kardeş kardeş ortalığı kasıp kavurabilirsiniz. Bütün şehre kötülük yapın. <laughs>